Bak bu son olsun ona göre. İki tepsi yaptıydın, bir tanesini bitirdiniz.
Çiğnemeden yutuyor sığır.
Melik Usta, her şey hazır değil mi?
Hazır küçük hanımcığım, hazır.
Vay be. Acaba ne şekilde öldük de cennete geldik?
Efendim? Bu arkadaş kim?
Babanızın yeni şoförü ama kendisini babanız zannediyor. <laughs>
Vallahi küçük hanımcığım bir ıspanaklı börek yaptım. Ispanaklığa bile şaşırdım.
Yani şoför derken babanızla banka arasında şahane bir pozisyonumuz var. Ayrıca unutmamak gerekir ki Ayhan Işık da bazı filmlerde şoför oynamıştı. Buna ilaveten bankada sevilen bir simayız. Misal bugün gidip Cüneyt Bey'den rapor alacağım. Cüneyt Bey müşteri temsilcisi.
Hadi Melik Usta, on beş dakika sonra her şey hazır olsun.
Ulu hanımcığım.
Ormanlı Sergen.
Ne var?
Yokmuş. Ya ben diyorum ki bu banka işlerinde ben de size yardımcı olsam. Yani ne bileyim getir işleri olur. E, getir olunca bir de götür olacak haliyle.
Tamam. Yarın beni bıraktıktan sonra Cüneyt Bey'i gör. Bir rapor hazırlayacak da onu sen al gel.
Vay be. Atıyoruz tutuyor. <laughs> e, abestir sorması bu Cüneyt sizden iyi para alıyor değil mi?
<laughs> Ne parası canım? O benim bankadaki danışmanım.
Yani bankada sizin için çalışıyor öyle mi?
Gayet tabii.
Vay be, Mükremin Çıtır raporu hakikaten sen alacaksın. <laughs>
Hemen doktordan rapor alıp Mükremin'i mahkemeye vereceğim.
Dur bakalım. Şincik bu eti kadın muydu bir şeycin kalmaz.
Türkiye'de yatırımı bilenlerin birebir güvenle tercih ettiği bir banka var. Tam yüz sekiz yıldır Interbank. Birebir bankacılık.
Şimdi senin çok sert bir baban vardır. Bir de abin vardır. He-Man. Üstelik sen hafta sonları eve de kapanıyorsun. Cep telefonun da var.
Anneciğim, cep telefonunu alıyorum. Merak edersen beni ara.
Cep telefonunun kartı da yüzde doksan Turkcell.
Bravo. Nasıl anladın?
Türkiye'de büyük bir çoğunluk Turkcell'le kesintisiz iletişim kuruyor. Hatta konuşmadığı anlarda bile.
Baksana Ayşe, çamaşır suyu kullanınca dantelliler nasıl sararıp yıpranıyor.
Sana bir müjde vereyim mi? Şimdi geliştirilmiş yeni Ace var. Tüm beyazlarda çok daha güvenli.
Türkiye'nin en üstün çamaşır suyu Yeni Ace şimdi ekstra koruma faktörlü.
Yeni Ace ile tüm beyazlarınız bembeyaz sapasağlam. Türkiye'nin en üstün çamaşır suyu Yeni Ace. Lekelere düşman, çamaşıra daha da dost.
Bir varmış bir yokmuş. Komili sırma mısır özü yağı kullananlara bir bilmece sorulmuş. Çarşıdan aldım bir tane, içine sığar kaç tane? Çekilişe katılanlardan on çift Mısır'a tatile gidecekmiş. yüz kişi mikrodalga fırın, bin kişi mısır patlatma makinesi kazanacakmış.
Bir komili sırma etiketi ya da teneke kapağı gönderin, çekilişe katılın. Üstelik bir litrelik şişeye kaç mısır tanesi sığacağıyla ilgili bir tahmin gönderen ilk beş bin kişiye Gorbon tuzluk takımı hediye.
Komili sırma, darısı hepimizin başına.
Yeni Ace. Ekonomik boyu çok çok hesaplı.
Bu ülkeyi gerçekten sevenler son çağrıya kulak verdi. Türkiye sonunda kendi gazetesini buldu. Artık bu ülkeyi sevenlerin aldığı, okuduğu, incelediği, gerçekleri öğrendiği bir gazete var. Son Çağrı, Türkiye'yi gerçekten sevenler için sadece beş bin lira. Siz de son çağrıya kulak verin. Son Çağrı, bu ülkeyi gerçekten sevenlerin gazetesi. Sadece beş bin lira. Her gün bayinizde.
İşte üniversite sınavlarında başarının anahtarı.
Radikal'den Erol Altaca Dershanesi imzasıyla her cuma bedava Ö S S Ö Y S Soru Bankası kitapçığı, Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilimlerden yüzlerce soru ve cevapları.
Ne kadar hazırlıklı, ne kadar hızlı olduğunuzu her hafta test edin.
Saklayın, tekrar tekrar yararlanın. Hafta içi her gün sadece Radikal okuyarak sınavlara kadar tam on dokuz bin beş yüz soru çözecek, üniversiteye Erol Altaca ayrıcalığıyla hazırlanacaksınız. Yarın Radikal'le birlikte Ö S S Ö Y S Soru Bankası kitapçığını istemeyi unutmayın.
Hiç okuyanla okumayan bir olur mu sayın abim? Her gün yayınlanan kaç gazete var? yirmi beş. Bu yirmi beş gazetenin günlük toplam satışı nedir? dört milyon ortalama. Yani on yedi kişiye bir gazete. Ya batıda bir kişiye iki gazete. Yani okumuyoruz sayın abim. Peki Gözcü'nün günlük satışı nedir birader? dört yüz bin promosyonsuz ama yetmez. Çünkü Gözcü'nün bir hayali var. Bütün Türkiye'yi gazete okuru yapmak. Siz de günde en az bir gazete okuyun.
Gözcü, fiyatından ağır gazete.
Hiç okuyanla okumayan bir olur mu sayın abim?
Bugünler geçmek bilmeyecek. Max Kızları Türkiye'de. Dünyanın en seçkin erkek dergisi Max'in bin dokuz yüz doksan yedi takvimi en güzel top modelleriyle birlikte Türkiye'de. Tempo'dan herkese armağan.